Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Antalya'da adeta bir hizmet fırtınası kopardı. Antalya'ya yapılan her türlü yatırımın Türkiye'nin prestijine yapılan yatırım olduğu bilinciyle durmaksızın çalışmalarımıza devam ediyoruz. Antalya'nın gelişimi, Antalyalıların kalkınması ve Türkiye yüzyılı için koyduğumuz hedeflere ulaşmada gerekli her türlü gayret ve kararlılığı göstermeye de inşallah devam edeceğiz. Bu açılışımızın gerek Antalya'mıza gerekse ülkemize vesile olmasını temenni ediyor. Hayırlı uğurlu olsun diyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Ya Allah, Bismillah.